Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Nisan Salı. Ben bugün BİM Market'teyim. Buradaki aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürün bu şekilde Tat markasının rendelenmiş domatesi var. 685 gram oluyor. Bunun fiyatı 9 lira 90 kuruş. Burada Arifoğlu Arba markasının isotu var. 500 gram oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Arba markasının pul biberi var. 500 gram, bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Arbel markasının kırık kırmızı mercimeği var. 1 kilogram. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. İpek markasının köy domates salçası var. 1650 gram. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Burada da Tat markasının acı biber salçası var. Cam kavanoz oluyor. 1450 gram oluyor. Bunun fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Burada da Tat markasının garnitür konservesi var. 340 gram oluyor. Bunun fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Seral markasının tayini var. Cam kavanoz 300 gram oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Süper Fresh markasının klasik ton balığı var. 3 çarpı 75 gram oluyor. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Pasta Milan markasının kırmızı kadife pasta keki var. 280 gram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Burada bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Daphne markasının sütlü kuvertür çikolatası var. 200 gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde bitter çikolatalısı var. Bunlar 200 gram oluyor. Bunların fiyatı 14 lira 90 kuruş. Yine burada Daphne markasının kuvertür karamelli çikolatası var. 200 gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde beyaz çikolatalısı var. Bunlar 200 gram oluyor. Bunların fiyatı da 18 lira 90 kuruş. Daphne markasının pul çikolataları var. Evet, bu şekilde beyaz çeşidi. Evet, burada da sütlü çeşidi var. Ve son olarak da bitter çeşidi var. Bunlar 100 gram oluyor. Bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Daphne markasının çift renkli damla çikolatası var. 100 gram oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Burada Dost markasının tuzsuz topak tereyağı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 39 lira 90 kuruş.
Maret markasının dana kangal sucuğu var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 200 gram oluyor. Bunun fiyatı da 18 lira 90 kuruş. Ülker bizim markasının margarini var. 4 çarpı 250 gram oluyor. Evet, dörtlü ekonomik paket. Bunun fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da CP markasının baharatlı bonfile piliç küpleri var. 225 gram oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Dost markasının laktozsuz ayranı var. 1,5 litre oluyor. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Activia markasının probiyotik içeceği var. 80 milim oluyor. Evet, sade çeşidi. Bir de aynı ürünün ahududu ve hibiskus çeşidi var. Bunlar 80 milim oluyor. Bunların fiyatı da 3 lira 25 kuruş. Türk Şeker markasının organik nar ekşisi var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Tariş markasının alıç sirkesi var. Bir de aynı markanın bu şekilde hurma sirkesi var. Bunlar 1 litre oluyor. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Kent markasının şekerli vanilini var. 150 gram oluyor. Bunun fiyatı 9 lira 90 kuruş. Kent markasının hamur kabartma tozu var. 300 gram oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Kasili markasının bu şekilde panda desenli şort takımı. Bir de aynı ürünün ananas desenli su yeşili modeli var. Bunların fiyatı da 49 lira 90 kuruş. Pofu markasının ıslak havlusu var. 60'lı oluyor. Bunların fiyatı da 5 lira 25 kuruş. Dalan markasının sıvı sabunu var. Evet, şakayık çeşidi var. Burada da frezya çeşidi var. Ve son olarak da lotus çeşidi var. Bunlar 500 milim oluyor. Bunların fiyatı da 10 lira 25 kuruş. Ledolet markasının uzaktan kumandalı LED ampulü var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 39 lira 90 kuruş. Evet, burada da Berner markasının konsantre yumuşatıcısı var. 2 çarpı 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Lavanta ve taze gül çeşitleri var.
Ekonomik paket oluyor. Bunların fiyatı da 49 lira 90 kuruş. Burada da saç fırçası çeşitleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Çilekli çeşidi var. Evet, burada da panda çeşidi var. Ve son olarak ananaslı çeşidi var. Evet, bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatı da 16 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Dermokil markasının saç bakım maskesi var. Hindistan cevizi çeşidi var. Avokadolu çeşidi var. Şu şekilde. Ve son olarak da argan çeşidi var. Bunlar 300 milim oluyor. Bunların fiyatı da 15 lira 50 kuruş. Burada nemlendiricili sprey kolonyalar var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Burada ıhlamurlu çeşidi var. Burada da zeytin çiçeği çeşidi var. Ve son olarak da limon kokulu çeşidi var. Bunlar 100 milim oluyor. Bunların fiyatı da 10 lira 90 kuruş. Burada da banyo süngerleri var. Çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde çilekli. Evet, burada da karpuz çeşidi var. Burada da pandalı çeşidi var. Ve son olarak da ananaslı çeşidi var. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Burada da peluş saç bantları var. Şöyle çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde pandalı çeşidi var. Evet, burada da ananas çeşidi var. Ve son olarak da çilekli çeşidi var. Bunların fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Burada da meyveli led ışık zinciri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere yakından. Evet, bu şekilde çilekli. Bir de aynı ürünün bu şekilde ananaslı çeşidi var. Bunların fiyatı da 39 lira 90 kuruş. Burada da kokulu mum çeşitleri var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel duruyor. Çok şık. Evet, bu şekilde. Evet, son olarak da su yeşili var. Bunların fiyatı da 17 lira 90 kuruş. Burada da Bella Natura markasının organik Hindistan cevizi yağı var. 150 milim oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında meyveli jel göz maskeleri var. Çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Ananas çeşidi. Evet, burada da portakal çeşidi var.
Ve son olarak da çilekli çeşidi var. Bunların fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Burada da yüz maskesi var. Ben bunların çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Evet, bir de bu çeşidi var. Evet, aloe vera çeşidi var. Ve son olarak da bu çeşidi var. Bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Burada da sabun çeşitleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Greyfurtlu çeşidi var. Evet, burada da salatalık sabunu var. Limonlu. Evet, havuçlu çeşidi var. Bu şekilde de domates çekirdeği çeşidi var. Ve son olarak da avokado çeşidi var. Bunlar 100 gram oluyor. Bunların fiyatı da 5 lira 25 kuruş. Burada da takı standı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde panda çeşidi var. Bu şekilde ananaslı çeşidi var. Evet, şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatları da 39 lira 90 kuruş. Burada da çocuk toka çeşitleri var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bir de bu çeşidi var. Evet, bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da bambu kapaklı cam kupa var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde ananas figürlü. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Burada da el kremleri var. Çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Ve son olarak da bu çeşidi var. Bunlar 75 milim oluyor. Bunların fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Makyaj fırçası var. Bunlar 5'li oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Burada da bayan parfüm var. 100 milim oluyor. Bunun fiyatı 29 lira 90 kuruş. Yine burada Bay parfüm var. 100 milim oluyor. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Bu şekilde de testerları var. Bunların kokuları çok hoş. Bilginiz olsun. Burada da meyveli vücut peelingi var. Bu şekilde ananaslı çeşidi var. Bir de bu çeşidi var. Bunlar 250 milim oluyor. Bunların fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Burada da kil maskesi var. Bu şekilde kolajen çeşitli olanı var. Burada da karışık meyveli çeşidi var.
Avokadolu çeşidi var. Son olarak da nar çeşitli olanı var. Bunlar 100 milim oluyor. Bunların fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında bu şekilde yüz paleti var. Bunun çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Bir de bu çeşidi var. Bunların fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Burada da oje çeşitleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde parıltılı çeşidi var. Bunların fiyatı 9 lira 90 kuruş. Burada da aydınlatıcı sticker highlighter var. Bunların fiyatı da 32 lira 90 kuruş. Burada da tıraş bıçağı var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Burada da vücut losyonu var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.